Many men, many, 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 many men.
Güzelliğiyle bizi içine çeken doğa adeta sanki bize burada tuzak kuruyor. Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Hayatta bazı yollar vardır. İnsanların hayatlarını şekillendirir. Ama bu yol birçok insanın hayatının sonu olmuş. Şu an Pakistan'ın Batistan Gilgit bölgesindeyiz. Buraya gelmek için çok büyük çabalar sarf ettik.
O ne lan?
Hayatını kaybeden insanlar dahi gördük. Yolun sıkıntıları çok fazla. Öncelikle tamamen bakımsız. Dünyanın en büyük 9. dağı olan Nanga Parbat Dağı'nın köylülerinin açtığı bu yol o günden beri hiçbir zaman tamirat görmedi. Pakistan'ın başkenti
Neyin sesi az arkadaşlar? Videonun mu?
Sesi biraz açsana. Video, aynen videonun.
Açayım tabi. Tabi buyurun buyurun.
İslamabad'da başlayan yolculuğumuzda ilk olarak otobüsteyiz. Özel şoförümüzle buluşacağımız Muzafferabad'a gidiyoruz. Gerginlik içinde yolu düşünürken otobüs durdu ve elinde kamera olan bir adam tüm yolcuların maskelerini indirmesini isteyerek yüzlerimizi videoya çekmeye başladı.
Ne alaka?
Yani burada kimlik kontrolü çok önemli.
Aa.
Ve tehlikenin sıfır noktasına ulaştı.
Başlıyoruz. Yaklaşık 12 ve 15 saat
Oğlum benim yükseklik korkum var bir de, bunu izlemesek mi ya?
arasında sürecek bir yolculuk. Bu sadece bizim Gilgit'teki yolculuğa başlayacağımız noktaya olan yolculuğumuzun süresi.
Çok gergin ya Ruhi.
Gilgit'ten
Bak bu çocuk her yere gitti. Nükleer patlamaların olduğu radyasyon dolu mekanlara da gitti. Covid'in göbeğine de gitti. Burada korkmuş abi. Burada korkmuş yani. Gitmeden önce muhtemelen haberleri almış yani ne kadar sakat olduğunu.
sonra dünyanın en tehlikeli yolunu geçerek Fairy Meadows'a ulaşmayı planlıyoruz. Toplam süre yaklaşık 24 saat. An itibariyle Karakurum otoyolundayız. 1960 ve 70'lerde Pakistan ve Çin'in işbirliğiyle ticaret güzergahı olarak inşa edilmişti.
Arabaları çok güzel süslemişler be.
İslamabad ile Çin'in Kaşgar şehrini birbirine bağlamakta ve çok tehlikeli.
Alp.
Otoyolun daha inşası sırasında 1000'den fazla işçi hayatını kaybetti.
Oha. Oha.
Yağmur yolu daha da kaygan hale getiriyor. Sürekli heyelanlar oluyor.
Az siktir. O şeyle Ruhiler giderken mi olmuş o?
Daha başlangıçta geri dönmemize dair işaretler alıyoruz. Tepemize her an bir kayanın düşmesi riskiyle ilerlerken karşıdan gelen araçlar
Oğlum o kaya böyle 20-30 metreden düştü mü arabanın şeyini de deler değil mi Alp?
daralan bu kısımdan geçmek için bizi bekliyor.
Mahveder ya arabayı.
Bu gördüğümüz manzaranın bizim de başımıza gelmemesi için umut ediyoruz.
Ay.
Arabamızın tepesine bir taş düşüyor.
Ay olmuş hakikaten.
Abi buraya geçelim.
Oğlum niye? Bir dakika.
Askeriyeye
Buraya geçelim abi.
Dakika kaça kadar?
Dörde.
taşıyan kamyonlar yolu daha da daraltıyor.
Bu ne ya? Sağdan akıyor bir de herhalde burada.
Az önce arabanın camına taş düştü.
Ters akıyor.
Burası bir dağ ülkesi. Dünyanın 8000 metreyi aşan 14 dağının 4'ü bu bölgede. Onları aşmak ise sabır, beceri ve çelik gibi sinirler gerektiriyor. Su baskınları ve birikintiler engebeli ve gidersiz yollardan tahliye olamıyor.
Abi dağın üstüne niye ülke yapıyorlar ya? Öyle olmuş kalmış herhalde ha.
Yol çökmüş.
Çökmüş yollardan geçerken midemizse alt üst oldu.
Bir de hızlı hızlı gidiyorlar ha. Ay! Oğlum her saniye ölüm tehlikesi ya bu.
Havası inen sağ arka lastiğimiz aracımızı sağa çekiyor.
Bak arabaya taş düştü dakika bir. Lastik patladı. Karşıdan neler neler geliyor ya. Kustuğunu niye çekiyorsun <laughs> diyor. Yapacak bir şey yok beyler. Iy. Kötü vuruş yapınca ıy yazıyorsunuz ya. Burada da ıy.
Yama yaptıramadığımız için şimdilik geçici bir çözüm olarak hava basılıyor.
Büyük işkenceymiş.
Ve bir hengame daha.
Oy.
İnsanlar bozuk olan yolu 20 dakikadır yama yaparak elleriyle tamir etmeye çalışıyor. Bu sürede tepeden bir kayanın düşmemesini umuyoruz.
Arabalar çok süslü be abi. Herhalde bir kültür haline gelmiş orada. Kamyonlar, tırlar. Beyler modlar burada mı? Bizim bu süslü minibüsler var ya Türkiye'de. Onlardan daha güzel yapmışlar yani. Sanat eseri gibi.
Bizimkiler içine yapıyor, bunlar dışına yapmış.
Pavyon gibi yapmışlar. İçi de öyledir herhalde ya. Vallahi yağmur yağsa harbiden o artı 10 ton yazar herhalde o kumaşları falan ıslatsa. Vay anasını be.
Araçlar birbirine doğru gelirken biri diğerine yol vermek için genellikle geri gidip saklanacak bir yer arar.
Abi kamera dondu.
Hallederim şimdi.
Karakurum'da 3. kazayı görüyoruz ve daha en tehlikeli güzergaha gelmedik bile. Tüm bunlar bize hayatımıza karşı her an bir kumar oynadığımızı gösteriyor ve korku midemizi daha da bulandırıyor.
Aa herkes kusuyor.
Dışarı çıksana.
Hızlı akan nehirlerin etrafından geçen, dimdik dağ yamaçlarını dolanan Karakurum tehlikelerle dolu. Yol üstünde gördüğümüz manzaralar güzellikleriyle bizi büyüleyip adeta yemleyerek tehlikeye sürüklüyor.
ये beautiful पानी।
Şimdi bu yol o kadar tehlikeli bir yol ki şoförümüz bu yolda araba kullanamaz. Aslında gelirken çok iyi bir şoförlük yaptığını gördünüz. Harika refleksleri olan bir şoför. Fakat bu yol bu şoförün harcı değil. Burada şoförlük niteliğini kaybediyor.
Map bilgisi gerekiyor herhalde.
O da bizimle beraber yolcu olacak. İşte güvenlik bariyerinin kaldırılmasıyla başlıyoruz.
Kanka güvenlik bariyerine tekme atsan yıkılıyor. Nasıl bariyer o ya? Saman var ağırlık olarak sağ tarafta.
Nefeslerimizi tuttuk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bildikleri bütün duaların okunduğu yer burası.
Gördüğünüz gibi yol asfalt değil yani. Böyle bir yoldan başladık. Kayma riski çok yüksek. Hiçbir güvenlik önlemi yok. Son duraksa Fairy Meadows, 3300 metre yükseklikte bulutların içinden geçilip ulaşılan cennetten bir manzara. Kendisini görmek isteyen pek çok macera perest yolda yaşamını yitirdi.
O ne demek ya?
Aa, yolla ilgili dönenler bilgilendiriyor şimdi şoförü. Abi şuraya dikkat et.
Of.
Hani E5'te trafik var muhabbetinden çok daha
Yani bu o kadar inişli çıkışlı ki boyun kaslarımız ağrıdı kendimizi sabit etmeye çalışırken.
gergin bir şey.
Sanki yolun üstünden değil de
Biraz abartıyor olabilirler.
Emniyet kemeri niye yok kanka?
araziden geçiyormuşuz gibi. Yol yapmasalarmış da olurmuş. Şu an için başlangıç noktasındayız.
Bir önceki kazada kopmuş olabilir ama.
Daha tehlikeli yerlere gelmedik. Dünyanın en büyük 9.
Ya da çok eski araba.
dağı olan Nanga Parbat köylülerinin açtığı bu yol o günden beri hiçbir zaman tamirat görmedi.
Ya da şöyle bir şey de olabilir. Ben şoförüne güvenmiyorum.
Şoför geçmişte birçok insanı derin çukurlarına gömmüş
İnsanlar da var ya.
Oğlum Küçükkuyu Ezine arasındaki yol daha tehlikeli lan.
bu yoldan geçerken bir saniye bile gözlerini yoldan ayırmamalı. 3 saat sürecek
Wow. Sen de iyi şoförsün Alp. Burayı bir yorumlasana bize.
Abi birincisi heyelan riski, ikincisi karşıdan araba gelirse yan yana iki araba sanırım çok zor geçiyor. Sıkıntısı bu. Ama yani kesinlikle.
Evet, illa yavaşlayıp sağa sola çekiyorsun değil mi arabayı yani?
Kesinlikle ya çok çok kötü yol da.
One way gibi duruyor burası.
Çok kötü yol
Onu
Taşların üzerinde
da.
söyleyin bana da.
gidiyoruz. Bir toprak kayması hani sadece bizim kafamıza taş düşürmez, bizi de aşağıya düşürebilir. Çok dar yerlerden geçmeye başladık. İşte şimdi biraz adrenalin seviyesi yükselmeye başladı.
Kanka bana 1 milyon dolar verseler gitmem ben buraya, öyle söyleyeyim sana yani. Vallahi de billahi de gitmem. Bir de ölenler görüyorsun yolda giderken yani.
Dünyanın en tehlikeli yolu, aşağısı uçurum. Araba bir anlık bir hatayla düşse belki patlayabilir ama kesinlikle ölürüz.
Geldi mi lan o?
Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Baksanıza şu yollara.
Yoldan tehlikeli.
Yan taraftan daha tehlikeli gözüküyor. Hiçbir korumalık yok. Oluşmuş bir heyelan önünde ne varsa adeta silip süpürmüş. Bulutların içindeyiz, görüyorsunuz. Biraz daha çıkacağız. Daha yolun başında sayılırız. Telefonlarımız çekmiyor. Burada başımıza bir iş gelse kimseye ulaşamayız. İnsanlar da çok yok zaten yolda. Bu güzergah ölümcül bir güzergah. Yerliler buraya mezar yolu diyor. Umarım bizim mezarımızın yolu olmaz. Çok ilginç bir tecrübe. Kıvrıla kıvrıla dağların arasından geçmeye devam ediyoruz. Daha çok yolumuz var. Zaten tepede çok fazla rüzgar var.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir detay gördüm şurada da.
Bir tecrübe. Kıvrıla kıvrıla dağların arasından geçmeye
Şurası var ya, taşlarla yeniden yapılmış gibi arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle bir yapı olmaz. Sanki burası yıkılmış daha önce. Bak burası mesela sağlam kocaman kaya. Buraya taşları doldurmuşlar ya yeniden yapmak için sanki yolu. Fark ettiniz mi onu?
Aa evet.
Yani olabilir.
Çok abi burası gitmiş yani. Daha önce ölen olmuş burada.
devam ediyoruz.
Abi orada deprem olsa ne olur?
Daha çok yolumuz var. Zaten tepede çok fazla rüzgar var.
Taşlar çıkar oradan.
Yağmur yağıyor, kar başlayacağını söylüyorlar.
Valla depremde taş yağmuru olur herhalde Melih.
İnanılmaz bir doğal güzelliğin içindeyiz.
Zaten heyelan bol olduğu bölge belli ki.
Değişik duruyor.
Bak bak bak. Adam normalde sert olacağını düşündüğümüz bir kaya attı. Tuzla buz oldu düşünce. Yani parçalanmak üzere zaten her şey gibi.
Aa, hayır aslında şeye baksana abi. Dikeyliğe. Bak bak.
Abi bu nereye gidiyor?
Oo, oğlum top gibi sekiyor.
Dikeyliğe bak dikeyliğe.
Tenis topu gibi sekiyor.
माशाअल्लाह Pakistan.
Öyle bir yol var ben de mi sanıyordum orayı?
Yani diyor ki yuvarlanıp gidersen reis kimse seni durduramaz.
Hava daha da bozmaya başlarken dört çeker jip yarı yolda kalıyor.
Oo.
Eyvah eyvah.
हाँ ऐसा करो। इस तरफ का जो औरत नहीं है, इस मेरी तरफ में जो औरत है उसको थोड़ा ऊपर से थोड़ा पत्थर से।
Hararet yapmıştır aga, dikkat et.
Arabanın bazı yerlerinde göçükler var abi. Küçük kayalar, delikler açmış, oymuş. Ne yapıyor? Taşla mı vuruyor oraya?
हाँ हो गया बस।
Küçük bir müdahale sonrası devam ediyoruz.
Marş kömürüne vurdu anladığım kadarıyla.
Oğlum çok kötü.
Oğlum, oğlum ya. Ay.
Abi çok kötü.
Yağmur, rüzgar arttı. O yüzden tepemize taş düşebilir.
Kanka şurada var ya tamamen pilot diyesim geldi.
Bir an önce
Yani şoför azıcık sola, azıcık ya 2 derece kıvırsa direksiyonu ne olacak?
Oy.
şu yolu bitirmek istiyorum.
Ruhi'nin sesi de bak dalgalanıyor.
Burada bu anı yaşamak her dakika nefesimizi tutmaya eşdeğer. Her virajda
Bu da şey evde video edite gelmiş abi. Mesela böyle evrim editlemiş, üzerine seslendirme yapıyor. Burada hani o güzel ses tonu var ya böyle.
Ee,
Selam arkadaşlar. O az önce ama 3.5 atıyordu.
avuçlarımız, ayaklarımız terliyor. Bu tarz kornaları çok duyacaksınız.
Benim başım döndü lan şu an.
Keskin virajlarda, görünmeyen yerlerde insanlar korna çalarak karşı tarafa haber vermeye çalışıyor.
Evet, gece selektör atılır. Sabahta korna.
Görüyorsunuz. Kaya düşmüş tepeden. Yoldan çekiyor kayaları ki insanların yolunu tıkamaz.
Abi.
Bu da hobi olmuş herhalde.
Ya hiç
Aa, delik var.
Evet.
Kanka delik var lan.
Yaşadığımız deneyimi sözcükler tanımlayamıyor. Çektiğimiz bu görüntüler bile adil bir anlamda yansıtamıyor.
Nereye gidiyor bu yolun ucu neresi?
Dar virajlardan geçerken tekerleklerin hemen yanında başlayan uçurumları görmemek için bazen gözlerimizi kapatıyoruz.
Bak burası da custom yol kanka, devrilmiş zamanda.
Eğer bir şeyler ters giderse, örneğin 50 kuruşluk bir conta atarsa her şey biter.
Oha.
İkinciye duruyor galiba araba.
Umarım burada kalmayız. Arabada sıkıntı çıktı.
Araba durunca Ruhi de drone çıkartmış yalnız hemen ha. Çekmez tabi telefon.
Oy yola bak ya.
Köprünün üzerindeki bu yamulma tepeden düşen bir kayanın etkisi. Kullanımı imkansız hale geldiği için dar virajı dolanacağız.
Burada durmamızı istemediler. Az önce duralım dedim. Çünkü taş düşme ihtimali çok yüksekmiş.
Patika bu noktadan sonra arabayla geçilemeyecek kadar daraldı. Yayan ilerleyeceğiz.
Burası Tato Köyü. Tata Köyü'nde işte çok aslında eski bir medeniyet bu. Onların torunları yaşıyor. Bu köyden sonrası herhangi bir yerleşim yeri barındırmayacak. Yaklaşık 3 saat yürüyeceğiz. Yamaçlardan geçeceğiz. Yol esnasında bol bol dağ keçileri görebiliriz. Görüyorsunuz karlar var. Çok soğuk hava. 2-3 dereceymiş. Islandıkça daha çok üşüyeceğiz. Tato köyünde insanlar daha uzun yaşıyorlarmış. Tabii irtifa çok yüksek olduğu için akciğerleri bizimkilerinden daha geniş. İç organları ona göre gelişmiş. Burada 80-90 yaşında ölenler için genç öldü deniliyormuş. Bizde 80-90 ileri bir yaş.
Oha.
Neticede yolun yarısı 35.
Oksijeni alıyorlar herhalde.
Burada yolun yarısı 50.
At at.
Oh.
30 dakika boyunca biraz yürüdük, biraz tırmandık.
Bakın dağ keçisi. Dağ keçilerinin geçtiği bir güzergah. Çok dirayetli hayvanlar. Ara sıra burada ayılar da gözüküyormuş. Fakat sayıları her yıl azalıyor. Onların alanlarını sınırlıyoruz burada. Baya kimler?
3000.
Tudo.
दोनों का दो बस। नहीं, एक बंदे का दो बोलो। तीन दो।
Do do. 2500. Come on, come on.
वापस।
Evet, atlarımıza bindik. Şimdi Fairy Meadows'a doğru atlarla yolculuk yapıyoruz.
Ben bir kaşık alıp geliyorum.
Arkadaşlara yaklaşık 5000 rupi yani 250 lira verdik. Atlarını bize verdiler. Hem bunlarla gideceğiz hem de döneceğiz. Atın bir anda bizi benimsememesi veya bizim yanlış yönlendirmemiz uçurumdan düşmesine yol açabilir. De.
Atın üstüne geçiyormuş bu ya abi.
Şimdi atın üstündeyken hareketsiziz tabii. O da biraz daha üşümemizi sağlıyor. Atlarımız biraz dinleniyor. Nasıl hissediyorsun? Kayıp.
Parmak uçlarım bayağı hissiyet yani.
Kameraya açık tamamlayamıyorum.
Ben yanlış
<laughs> Onu döndürmeye.
Afiyet olsun abi.
Karlardan anlaşıldığı üzere tepeye daha da yaklaştık. 30 dakika yolumuz kaldı. İsmini Alman bir kaşiften alan Fairy Meadows'un anlamı peri çayırları. İyice dikleşmeye başladı yol. Eğer bir gün bu yola çıkarsanız yanınızda bolca cesaret getirmeniz gerekecek. Şurası biraz zor.
Çok ince.
Çok korkunç ya burası.
Abi çok ince yol.
Abi
Ayağı boşluğa girmez umarım.
Bir ayağa kayıttı atın.
bu yüksekliğe bu yoldan çıktılar.
Göreceğimiz manzara uğruna kat ettiğimiz bu yollar toplamda 24 saatimize
İnerken de aynı yolu mu kullanacaklar acaba?
Bilmem ki.
bedel oluyor. Bazı macera perestlerin ise tüm hayatlarına bedel olmuş.
Helikopterle gider bence.
Helikopter buraya kadar çıkar mı?
Birçok otel burayı tabii mesken tutmuş. Tabii burada atın ayağı kayabilir. Çamurlara girdik. Atın derin nefesler aldığını duyuyor musunuz? Artık o da tabii tükendi. Ulaştık. İşte burası Fairy Meadows. Islandık, sırılsıklamız. Bu tabii daha da zor hale getiriyor her şeyi. Open. Selamünaleyküm. İnsan. Oo. Selamünaleyküm.
Nereye geldiler böyle?
Okay brother, thank you. İşte böyle bir yere geldik. Isınmamız için boşalttılar bu alanı. Afgan Amke. Mücahit. My name is Ruhi. I'm from Turkey. You know Ertuğrul? Ertuğrul, yeah. Burada biraz kurulanacağız. Kurulandıktan sonra yola devam edeceğiz. Parmaklarım benim de uyuşmuş. Burada bize çay ikram ettiler. Hem vücudumuz ısınıyor artık hem de içimiz ısınacak. Sis olduğu için manzarayı tam anlamıyla göremiyoruz. Buranın verdiği hissiyat çok başka. Burayı görebilmek için Lahor kentinden başkent İslamabad'a 5 saatlik bir otobüs yolculuğu, İslamabad'dan Gilgit bölgesine 12 saatlik çok tehlikeli bir araba yolculuğu,
O bölgedense Tato köyüne jip ile 3 saatlik dünyanın en tehlikeli yolculuğu, sonrasında ise 30 dakikalık tempolu bir yürüyüş ve 2 saatlik at sırtında tırmanışla Fairy Meadows'a ulaştık.
Vay amına.
Dünyanın en tehlikeli yolunun sonuna geldik. Artık tepe noktasındayız, zirvedeyiz.
No smoking mi yazıyor abi dünyanın en tehlikeli yerinde? Burada sigara niye içmiyorlar abi sigara burada? Allah aşkına. Bayrağı bile iple tutturmuşlar yani. Bir tane dala. Hakikaten sigara duyarı mı kasılıyor orada acaba?
Fairy Meadows diyorlar bu bölgeye. Muhteşem güzelliği
Ben oraya kadar gelsem vallahi yakardım bir dal beyler ya.
bizi adeta büyüledi Pakistan.
Ya o manzarada bir tane ben de yakardım herhalde.
Şuraya baktığınızda aşık olmamak elinizde değil. Tabii çok büyük bir riski vardı bunun. Hayatımızı kaybedebilirdik. Ama buraya gelmemize değdi. Farklılıklar ülkesi Pakistan'ı aslında geldiğiniz zaman anlıyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Bir sonraki sıra dışı videoda görüşmek üzere.
Yani şu manzaraya karşı şöyle bir tane.
Ben Ruhi Çenet.
Eline sağlık ya. Dünyanın en tehlikeli şehri. Bunu izledim bu videoyu.